Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, yeni bir ana kucağı yaptık. Gördüğünüz üzere straforla, köpükle bunu güzelce bir yalıtım yapmaya çalıştık. İsterseniz ben size bunu göstereyim. Burada nasıl yaptık, ne amaçladık, ne hedefledik, diğer yaptıklarımıza göre bunda ne düzenlemeler yaptık. İsterseniz beraber bakalım. Gördüğünüz üzere neredeyse tamamını köpükle kapladık ki ısı kaybı olmasın. Tabi yine havalandırma yerleri de ister istemez var. Biz burada fazla miktarda civciv değil de daha az miktarda civciv büyütmeye niyetliyoruz. Onun için bir tane ısıtma, bir tane aydınlatma tercihinde bulunduk. Bunun altında iki kademeli bir tel sistemi yaptım ben. Şöyle seyyar bir kasa. Bu kasanın altında sıfır nokta altı milimlik bir plastik tel. Bunun altında da bir nokta bir santimetre çaplı yeşil telimiz bulunuyor. İlk bir hafta ufak civcivleri bunun üzerinde besleyemiyoruz maalesef. Onun için bunu kullanacağız. Ben de bunu bu şekilde düşündüm. Bir hafta böyle besleyeceğim. Sonra bunu çıkartacağım. Sonra bunu da alacağım. Ondan sonra burada ne kadar beslemeyi uygun görürsem burada beslemeye devam edeceğim. Bunu ben üç kat olarak tasarladım. Şimdi akşam çekiyoruz, pek de belli olmuyor ama sağ taraf ısıtma, sol taraf aydınlatma. Bu ısıtmaların da hepsini bir tane termostata bağlayacağım. Termostatın o e, derece okuyucu e, profunu da sensörünü de ortaya takacağım.
Sensör.
üç aydınlatmaya ortadaki ölçtüğü değeri verecek. Hepsinin içinin e, kapasitesi de aynı olduğu için bir iki derece belki farklılıklar olabilir. bir iki derece farklılıklarla ısıyı üç içinde sabit tutmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bunu daha önce bu tel şu seviyedeydi. Şuna sıfırdı. Ee, bunun birçok sıkıntısını yaşadık. Kapıyı açtığımız zaman civcivler aşağı atlıyordu. Onun için bu sefer yaklaşık bir on beş santim burayı yukarı kaldırdım. Bir önemli konu daha, ısıtma veya aydınlatma ampulü civcivlere çok yakın olunca gözleri sulanmaya başlıyor. Işıktan zarar görüyorlar. Dengesiz sıcaklıktan zarar görüyorlar. Onun için geçen sefer yirmi yirmi beş santim olan yükseklikteki ana kucağımızı bu sefer otuz beş santime kırk santime kadar çıkardım. Tabi bunu da deneyeceğim. Olacak mı olmayacak mı diye.
Ee, yine buraya bir gübre tavası sistemi yaptım. Şu e, ısı kaybını engellemek için bir çıta. Yine bu alt kat ve üst kat ısı izolasyonu için köpük. Bunun üzerine gazeteyi koyacağım. İşte bu şekilde gübre tavası olarak kullanacağım. Hem de yalıtım görevi yapacağım. Yine buradan da ısı kaybı olmasın diye bu çıtayı da buraya böyle kapatacağım. Hayvanlar belli bir büyüklüğe geldiğinde bakın bu tel var. Bu köpükler çıkıyor. Hepsi. Bunu çıkartacağım. Bu şekilde tek taraflı hava alacaklar. Daha da büyüdüler. Sadece aydınlatma gerekti. O zaman buradan bunu da çıkartacağım sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım. Tek elimle de çıkartamadım ama. Heh. Bu şekilde olacak. Yani buradaki amacım, buralara da köpük koymaktaki amacım ısı kaybını minimuma indirmek. Bunun üç katı hemen hemen aynı mantıkta oldu. Bu yükseklik önemli arkadaşlar. Eğer alçak olursa enerjiden tasarruf edeceğim derken hayvanlar ışığa ve ısıya fazla yakın olduğu için gözlerinde sulanmalar olabiliyor. Ama tabii test edip yorum yapmak daha sağlıklı olacaktır. Bizim bu sistemimizde sağ olsun eniştemiz bize yardımcı oluyor bu konuda. Şöyle e, yine seyyar yapıyoruz. Atıyorum orta dev-, orta katı devreden çıkartacağımız zaman sadece bu soketi çekiyoruz, iş bitiyor. Bakın bunu şöyle göstereyim. E, bununla ısıyı kontrol edeceğiz. Buna da şöyle bir e, dişi mekanizma yaptık. Üç gözlü. Bunun her birini buraya bu şekilde takacağız. Bu komutu verdiği zaman her bir kata birden verecek. Atıyorum en üst katı devreden çıkartacağımız zaman sökeceğiz. İş bitmiş olacak. Yani bir tane termostatla üç kata da ayrı ayrı komut verme imkanımız olacak sevgili arkadaşlar. Burada önemli olan üç katın ısıtma ampulünün aynı watt olması. İç hacmi de aynı olacağı için e, yüksek oranda birebir aynı derecede tutacaktır. Ee, yine fırsat bulup da tekrardan böyle çalışmalar yaparsak e, bizi takip edenler için, bu işlere merakı olanlar için faydalı göreceğimiz şeyleri müsait oldukça paylaşmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.